Nehyolundun sen. Ayet gelmiş çünkü. Estağfirullah. La tarfa'u esvatekum fevka savtin nebiyyi ve la teceru leh bil kavli kecehri ba'dukum li ba'dın en tahbata a'malukum ve entum la teş'urun. Adama bunu hatırlatıyor. Diyor ki bundan sen yasaklandın, bağıramazsın peygambere böyle ya Muhammed diye bağırılır mı? Fekale, adam dedi ki vallahi la ağdudu, kısmayacağım sesimi dedi. Yine kâlel arabiyyu, kâle el arabi, öyle dedi. Vallahi la ağdudu, sesimi kısmayacağım. El mer'u yuhibbul kavme, Arabi devam etti aynı sesle, tonla konuşmaya. Kişi bir toplumu seviyor, bir kabileyi, kavmi seviyor. وَلَمَّا يَلْحَقْ bihim, fakat onlara katılamıyor. Onlarla beraber olamıyor. Belki şunu söylüyor, ben sizi seviyorum, fakat köyüme dönmem lazım, sizinle birlikte yaşayamayacağım gibi bir mana anlayabiliriz. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, el mer'u ma'a men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Ne zaman? Yevmel kıyameti, kıyamet zamanında, kıyamet gününde kişi sevdiğiyle beraberdir. <clears throat> Burada bu hadisin vürut sebebi de el mer'u ma men ehabbeyi hep duyarız değil mi? Kişi sevdiğiyle beraberdir. Demek ki böyle bir olayda söylenmiş. Fakat başka bir rivayette de başka seni biz ahirette göremeyecek miyiz diyen, peygamberle beraber yaşadığı halde üzüntüsünü ifade eden kişiye de Peygamberimizin el mer'u ma men ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir dediğini biliyoruz. İnsan kıyamette sevdiğiyle beraberdir. Ve Safvan sözüne şöyle devam ediyor. Fema zale yuhaddisuna, bize şöyle söylenmeye devam etti. Hatta zekera baben, Zir diyor ki bize şöyle söylemeye devam etti. Bir kapıdan bahsetti. Minel mağribi, ya da peygamber tabi. Peygamber şöyle Safvan bin Asal sözüne devam etti. Mağrip'te bir kapı vardır.
Mağrip'te bir kapı vardır. Mesiratu ardıhi, bunun genişliği ev yesirur rakibu fi ardıhi erba'ine ev seb'ine amen. Yani bir binekli kişi 40 ya da 70 senede ancak gidecek bir kapı vardır Mağrip'te. Kale Süfyan ahadur ruvat, hadisin ravilerinden, daha sonraki aşağıdaki ravilerden Süfyan, Kıbele Şami, Şam tarafında dedi. Halakallahu Teala yevme halakas semavati vel arda meftuhan littevbeti. Şam tarafında böyle büyük bir kapı vardır. Efendim, Allahu Teala gökleri ve yeri yarattığı zaman bu kapı açılmıştır. Tevbe için la yuğlaku, kapanmaz, hatta tutla'uş şemsu minhu. Güneş o mağrip tarafından, batı tarafından doğmadıkça tevbe kapısı kapatılmaz. Allah gökleri ve yeri yarattığı gün o kapıyı tevbe için açmış. Yani ilk insandan, ilk yaratılıştan itibaren tevbe kapısı açılmıştır. Güneş batıdan doğuncaya kadar da o kapı kapanmayacaktır buyurdu. Şimdi yine meşhur bir hadis geliyor. Ama bunun metnini ve geniş halini burada görmüş olacağız. Hani hep bildiğimiz bir hikaye var ya, hadislerde geçen. Bir adam 99 kişiyi öldürmüş, gelmiş bir papaza, rahibe işte Allah tövbemi kabul eder mi diye sormuş. Hikayenin gerisini bakalım dinleyelim hadisten. Nerede geçiyor bu hadis? Efendim, Buhari'de ve Müslim'de rivayet edilmiş. Allah Resulü geçmiş ümmetlerden de anlatarak belli bir ölçüde insanlara vaaz nasihat ediyor, ölçü veriyor. Onlardan biri tövbe ile alakalı. Ve an Ebi Said'in Sa'd ibn Malik ibn Sinan'in el-Hudri'yi. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh ki kendisi de kendisinden çok hadis gelen muksirun sahabe dediğimiz kişilerden biri. Enne Nebiyallah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Kâne fîmen kâne kablekum. Sizden öncekilerden biri vardı. Raculun, bir adam, gatele, öldürdü, tis'aten ve tis'ine nefsen. 99 kişiyi öldürdü. Katil. Seri katil. Evet. 99 kişi.
Canavar olmuş. Fese'ele an a'lemi ehlil ardı. Yeryüzünün en büyük alimi kimdir diye soruşturdu. Fedulle ala rahibin. Ona da bir rahibi işaret ettiler. Falanca yerde bir rahip var, git ona sor. Bu çok büyük bir alim dediler. Fe etahu, ona geldi. Fekal, dedi ki innehu katele tis'aten ve tis'ine nefsen. 99 kişiyi öldürdüğünü ona söyledi. Fehellehu min tevbetin. Tövbe yapmam mümkün müdür dedi. Tövbeye bir yol var mı? Tövbe etsem Allah beni bağışlar mı diye sordu. Fekale la. Rahip de hayır dedi. Senin işin bitmiş. Senin işin bitti. Cehennemliksin deyince fekatelehu, onu da öldürdü. Fekemmele bihi miyeten. 100'e tamamladı. <laughs> Öldürdü. Sümme se'ele an a'lemi ehlil ardı. Yeryüzünün en bilginini soruşturdu. Fedulle ala raculin alimin. Çok büyük bir alim olan bir kişiye onu gönderdiler. Delle işaret etti demek. Delil getir diyoruz ya. Delil, delalet, işaret etmek. Buna delalet ediyor demek, buna işaret ediyor demek. Dalalet ise sapıklık demek. Delaletle dalalet arasında fark var. Dahi ile dahi arasında fark olduğu gibi. Veleddallin değil, veleddallin. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Dal başka, dal başka. Dal yol gösteren demek. Veleddallin dersen beni yol gösterenlerden eyleme. Yani doğruyu gösterenlerden eyleme, namazı bozar. Dikkat etmek lazım. Kıraat onun için önemli. Veleddallin dersen sapıklardan eyleme demiş olursun. Dülle de gösterildi meçhul sigasıyla. Ala raculin alimin fekale innehu katele miyete nefsin. O adama da aynı şey 100 kişiyi öldürdüğünü söyledi. Fehellehu min tevbetin. Tövbeden bir yol var mı? Bir tövbe mümkün mü diye sordu. Fekale, o alim kişi de dedi ki neam, evet var. Ve men yahulu beynehu ve beynet tevbeti intalik ila ardı keza ve keza. Efendim, tövbe ile kişi arasında Bir efendim perde yok. Kim buna mani olabilir? Kim engel olarak olabilir? İntalik, git, ila ardı keza ve keza. Şu tarafta, şu bölgeye git dedi. Yani sen tövbe edeceksen ona kim engel olabilir? Gideceksin, bulacaksın. Fe inne biha ünasen. Çünkü orada insanlar var. Ya'budûnallâhe Teala. Allah'a güzel kulluk ediyorlar. O bölgeye git. Fa'budillâhe ma'hum. Onlarla birlikte sen de Allah'a ibadet et. Kulluk et. Ve la terci' ila ardike. Kendi bölgene, ülkene dönme. Fe inneha ardun ardu sev'in. Çünkü orası kötülük yurdudur. Adam da bunun üzerine fentalaka gitti. Hatta iza nasafet tarik. Yolun yarısına vardığında etahul mevtu. Ölüm geldi. Öldü adam. O bölgeye giderken güzel kulluk yapan insanların olduğu şehre giderken yolun yarısında öldü. Fehtesamet fihi melaiketur rahmeti ve melaiketul azabi. Rahmet melekleriyle azap melekleri muhasama ne diyoruz? Hasame, tartışmak, hasımlaşmak, anlaşmazlığa düştüler. Anlaşmazlığa düştüler. Fekalet melaiketur rahmeti, rahmet melekleri dediler ki, Câe taiben mukbilen bi kalbihi ilallahi teala. Bu adam tövbe etmek için kalbinden niyetlenerek geldi buraya. Bu adam tövbe etti. Onun için biz almalıyız bunu. Rahmet meleği olarak biz almalıyız. Vakalet melaiketul azabi, azap melekleri de dediler ki innehu lem ya'mel hayran kattu. Bu adam asla bir hayır yapmadı ki. Daha şimdi gidiyordu bu. İman etmedi, hayır yapmadı ya da iman olsa bile. Feetahum melekün fi sureti ademiyin. Bir melek Ademi, insan suretinde geldi. Demek ki melekler surette girerler. İnsan suretine girebilirler. Cibril hadisi vesaire benzer hadislerde efendim meleklerin insan suretine girdiğini haber veren hadislerde var. Kur'an-ı Kerim onların ikili, üçlü, dörtlü kanatlarının olduğundan da bahsediyor. Efendim kanatlı yaparlar genellikle resimlerde falan melekleri. O kitaplara dayanıyor. Yani bir kanat Kur'an'da da izafe ediliyor ama mahiyetini biz bilemeyiz. Nurdan yaratılmışlardır.
Dolayısıyla Allah'ın izniyle bazen surete girebilirler. Adem suretinde geldi. Fecealuhu beynehum ey hakemen. Aralarında onu hakem tayin ettiler. Fekale, o da dedi ki kıysu ma beynel ardayni. İki tarafı ölçün, iki arz tarafını, yani geldiği kötü taraftan buraya kadar bir de gideceği yeri ölçün. Fe ila eyyetihima kâne edna, hangi tarafa daha yakınsa fehuve lehu, bu oraya aittir. Fekasu, ölçtüler. Kase ölçmek, mikyas. Ölçtüler. Feveceduhu, onu buldular. Edna ilel ardı, o tarafa, hangi tarafa daha yakın buldular. Elleti erade, istediği tarafa, yani gitmek istediği tarafa daha yakın buldular.
İstedi.
Tövbe etmeye gideceği yere daha yakın buldular. Fe kabadathu melaiketur rahmeti, rahmet melekleri o kişiyi kabzetti, aldılar, onu sahiplendiler. Müttefakun aleyh, yani Buhari'de ve Müslim'de olan bir hadis. Sizin elinizdeki metinde de ve fi rivayetin fis sahihi ilavesi var mı?
Var.
Var. Peki. Ve fi rivayetin fis sahihi, sahihteki bir rivayette bazı ilaveler, farklılıklar varmış. Ona da efendim değiniyor. Fekâne ilel kariyeti salihati akrabe bişibrin. Salih olan o köye, beldeye bir karış daha yakındı. Şibran mı, şibrin mi geçiyor hadiste. Bir karış ölçtüler, bir karış daha yakındı. Fe cu'ile min ehliha ve fi rivayet, yani oranın ehlinden sayıldı. Oraya yakın olduğu için. Oranın ehlinden sayıldı. Bu kadar bile fark olsa demek ki insanın hani ameli terazide, mahşerde ağır basarsa ondan Allah razı olacak. Ameli o kişi razı olacak, sevinecek. Ameli günahları ağır basar, sevapları hafif gelirse fe ümmühü haviye. O vay anasına, anası ağlayacak diyor. Şimdi burada da bir karış bile fayda ediyor insana. İyiliğinin fazla olması, bir karış bile fazla olması fayda ediyor. Ve fi rivayetin fi sahih fe'vallahu Teala ila hazihi en tebaadi. Allahu Teala vahyetti ve ila hazihi en tekarrabi. Yere. Bir rivayete göre de Allah yerlere emretti.
O gideceği yere dedi ki sen yaklaş. Geldiği yere dedi sen uzaklaş. Bir karış öyle uzaklaştı o. Yer bile oynadı yerinden olabilir. O ölçü öyle kurtardı adam niyetinden dolayı. Vakale kıysu ma beynehuma ve ondan sonra ölçün bakayım buyurdu Cenab-ı Hak. Feveceduhu ila hazi akrabe bişibrin, bir karış daha fazla gideceği yere yakın oldu. Fegufire lehu, Allah da onu bağışladı. Ve fi rivayetin, bir rivayette de şöyle gelmiş. Fenâe bisadrihi nahveha. Öldükten sonra göğsü, vücudu o tarafa doğru kaydı. Tevbe edeceği beldeye doğru kaydı da oradan kurtardı. O tarafa doğru. Evet, hayırlı yerlere girerken bile biz sağ ayağımızla giriyoruz. Efendim, hayırlı yerlerden çıkarken sol ayağımızla çıkıyoruz. Elbise giyerken önce